Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün sizlere yepyeni bir kazanma mobil madencilik, e, yepyeni bir kazanma e, ortamını tanıtmak için bu videoyu çekiyorum. Bu bir deneme yayındır. E, hatta ilk çektiğim video YouTube videolarından bir tanesidir. Farklı e, alanlarda farklı videolar çektim ama bu alanda ilk defa çekiyorum. Şimdi gelelim e, uygulamamıza. Uygulamamız e, Android ve e, Apple telefon veya tabletlerde kullanabileceğiniz bir uygulama. Henüz e, P C'lerde yani e, laptoplarda yani masaüstü bilgisayarlarda kullanacağımız e, ortam oluşmadı ama oluşacak. Şimdi gelelim e, uygulamamızı nereden yükleyebiliriz? Uygulamamızı e, Play Store'den e, Android telefonlar için Play Store'den e, yükleyebiliriz. E, arama kısmına Pi Network yazdığımız zaman e, çıkan uygulamamız, e, ben daha önceden yüklediğim için bende aç seçeneği çıkıyor ama siz direkt kurulum yapıp e, kaydolabilirsiniz. Kaydolurken e, referans kodu davetiye yöntemiyle e, kaydol, kayıt olunuyor. E, benim bu videoyu çekmemdeki amaç zaten bu. E, kendi referansımı sizlere tanıtmak, e, sizden destek talep etmek. Aynı zamanda size de kazandırmak. Uygulamamızı açıyoruz. Evet, bekliyoruz. Uygulamamız on dört Mart Pi günü olduğu için üçüncü ayın on dördü Pi'ye atıfla, Pi sayısına atıfla Pi günü olduğu için Happy Pi Day olarak kutlanıyor. Uygulama geliştiricileri borsaya açılmak için üç aşamada hareket ediyor. İkinci aşamaya geçildi. on dört Mart itibariyle bugün on beş Mart. on dört Mart'ta uygulamaya katılan ve kazı yapan, yani madencilik yapan kişilere üç bin yüz kırk bir nokta elli dokuz pi kazanma fırsatı sunuyor. Eski ve yeni üyelere. Alt kısımda yazıyor zaten, telefonun alt kısmında. Şimdi gelelim e, uygulama nasıl çalışıyor? Uygulamanın mantığı çok basit. Uygulamayı bir defa açıyorsunuz. Hemen şunu tekrar kapatıyorum, arka plana alıyorum. Uygulamayı telefonunuza yükledikten sonra e, sağ alt köşede Pi uygulamasına bastığımız zaman uygulamamız açılıyor. Açıldığı zaman gene e, sağ tarafta yeşil e, yıldırım işareti var. bir nokta sıfır sekiz Pi saatte yazıyor orada. Ona bir defa tıklıyorsunuz. Tıkladığınız zaman uygulama aktif hale geliyor. Ve arka planda sizin adınıza e, madencilik yapmaya, kazı yapmaya devam ediyor. Bu uygulama e, telefonunuzun e, şarjını tüketmiyor. İnternet e, sadece aktif hale getirmek için gerekiyor bir anlık. Onun haricinde internetinizin açık olması dahi gerekmiyor.
Biraz önce bastığımız o yeşil e, tuş, yani yıldırım işareti uygulamayı günde bir defa aktif etmemizi gerektiriyor. Daha doğrusu yirmi dört saatlik periyotta. Ben aktif ettiğim için uygulamam e, bana kazandırıyor. Yukarıda görüyorsunuz doksan sekiz nokta küsür e, pi kazanmışım şimdiye kadar yaklaşık üç dört günlük bir süreçte. Bu süreçte e, sisteme yeni arkadaşlar kazandırmışım. Bunlar burada aktif olanların yanında yeşil pi şeklinde işaretler var. Ee, aktif olmayan arkadaşları uyarmak için ise, yani pi sen bu tuşa basmamışsın, yeşil tuşa bas, sistemi aktif et, sen de kazan ben de kazanayım demek için ping inaktif seçeneği var aşağıda. Onlara bildirim gönderiyor bastığımız zaman. Tabii ben bastığım için e, bana saat uyarısı verecek. Bakalım, yani on iki saat beklemeliyim arkadaşları uyarmak için diyor. Tabii ben daha önce basmıştım. Invite seçeneği e, yeni arkadaşları e, bu sisteme dahil etmek için, tanıtmak için bastığınız zaman e, Invite'a hemen basalım. Yani burada sizin kontaklarınızı, yani kişilerinizi, bağlantılarınızı size sunuyor. Onlardan herhangi biriyle sosyal medya aracılığıyla WhatsApp, Facebook veyahut da herhangi bir e, diğer kanallarla paylaşım yapabiliyorsunuz. Şöyle geri gelelim. Create Earning Team Chat yazıyor en alt kısımda. Bu kısım e, yani sizin sisteme kattığınız üyelerle e, bir WhatsApp chat, WhatsApp diyorum ya, alışmış ağzımız. E, program içerisinde chat ortamı oluşturmaya, birbirinizle fikir alışverişi yapmanızı sağlıyor. Geri geliyorum. Sistemi e, şuradan tanıtmaya çalışalım. Facts dediğimiz kısımlar sistem hakkında bize bilgi veriyor. Üst kısımdan Türkçeyi seçiyorum. Hemen gelelim. E, Pi nedir? Pi sıradan insanlar tarafından yine bu insanlar için telefonunuzda kazabileceğiniz, kazanabileceğiniz yeni bir kripto para birimidir. E, Pi'ye katılmak için internet sitesini bağlantımızın altında ben paylaşacağım. E, devam edelim. Uygulama nasıl çalışıyor, nasıl Pi kazanırım? Onları kısaca hızlıca size anlatacağım. YouTube'a video yükleyeceğim. on beş dakika kuralı varmış ilk defa. Onu da yeni öğrendim. Hemen gelelim. Ee, buradaki detayları buradan e, arkadaşlar hepiniz öğrenebilirsiniz. Pi'nin bir değeri var mıdır? Önemli olan nokta bu. Pi iki bin, bugün Pi iki bin sekiz yılındaki Bitcoin gibi sıfır dolar, Euro veyahut da T L, yani bir herhangi bir maddi değeri şu an için yok. Yani yukarıda gördüğün doksan sekiz Pi'nin, ben şu an için kazandığım doksan sekiz Pi'nin herhangi bir T L değeri yok. Ama Pi çok hızlı büyüyen, dünya genelinde üç buçuk milyona şu an için ulaşmış bir e, network, bir ağ, para, sanal para biriminin ağı ve çok hızlı büyüyor. Büyümesinin sebebi de sistemin herhangi bir reklam veyahut da e, zorlayıcı bir yanının olmaması, veri tüketmemesi, şarj yememesi.
Ama iki bin on dokuzun sonlarında sonlarına doğru Pi'nin e, maddi değeri oluşacak. E, iki bin dokuz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin bir yıllarında bu Pi'nin muazzam derecede bir maddi değeri artarak devam edecek. Yani ne demek oluyor bu? E, o zamana kadar atıyorum doksan sekiz Pi'm varsa e, bunun bir Pi'nin değeri atıyorum e, o yani bir T L'den yüz T L, bin T L gibi rakamlara ulaşabilir. Yani bu tamamen e, yatırımsal ve çaba sarf etmeden e, kazanabileceğimiz bir para. Hemen bakalım. E, maddi değer olduğu için şu an için gerçek paraya dönüştürülemiyor. Ama dediğim gibi iki bin on dokuzun sonlarında, e, iki bin yirminin e, ilk çeyreğinde e, bir maddi değeri oluşacaktır. Öngörülüyor. Hız, e, uygulama şu an e, tamamen Türkçe değil, İngilizce. E, Zaten hiçbir reklam veyahut da işlem yapmanız gerekmediği için çok fazla zorlanmıyorsunuz yabancı dil olmasından kaynaklı. Geri geliyorum. Herhangi bir yeni üye e, yaptığınız zaman e, siz de o yeni üyenin e, kazancından kar elde etmiş oluyorsunuz. Nasıl oluyor? Mesela ben sağ, yani sağ, sağ altta köşede bir nokta sıfır sekiz pi artışla kazanmaya devam ediyorum. Başlangıçta bu sıfır nokta yirmi pi saatte, e, kazanıyordum. Şu an e, sisteme ben dahil toplam on kişilik bir grup e, oluşturmuşum. Bu gruptan yedisi gün içerisinde yirmi dört saatlik periyotta bir defa o yeşil tuşa bastığı için e, yedi kişi aktif, e, üç kişi pasif gözüküyor. E, o yüzden bir nokta sıfır sekiz gibi bir rakam kazanıyorum saatte. Eğer on, yani tamamı aktif olsaydı bir nokta otuz yedi, bir nokta otuz sekiz gibi bir rakam kazanacaktım. E, kazanç nasıl hesaplanıyor? E, hemen bakalım. Yeşil kısma bastığımızda, e, gördüğünüz gibi sıfır nokta yirmi pi, e, güvenlik çemberinden ayrı, katkıcılardan ayrı toplam hesaplamada, e, yedi kişiyi aktif ettiğim için bunların yüzde yirmi beşinden sıfır nokta yirmi pi saatlik kazanç yaptığım zaman toplamda sıfır nokta altmış pi, e, kazanmış oluyorum. E, güvenlik çemberinden sıfır nokta yirmi pi'm geliyor. E, kendi telefonumdan, e, kazancım gene sıfır nokta yirmi pi, e, bir nokta sıfır dokuz, bir nokta sıfır sekiz gibi bir rakam oluşuyor. bir saatlik kazancım bir nokta sıfır dokuza yuvarlamış altmış dokuz ama tam olmadığı için bir nokta sıfır sekiz pi kazanıyorum. Not yazan kısımda, e, coming soon, yani yakında aktifleşecektir diyor. Bu da, e, yakında bilgisayar ve yaz-, bilgisayar, e, yazılımları ile, e, kazıcılık yapabilme imkanı sunacak bize ileride. Hemen geri gelelim. E, aşağıda send, e, bir pi yazıyor, yani paylaş kısmında. O tuşa bastığımız zaman, e, yani bu telefonlarımızdaki paylaş seçeneği.
Şöyle bastığımız zaman e, ben bastığım için tabi başka bir ekran açacak bende. Onu kapatmak istiyorum. Buna bir defa bastığımız zaman e, WhatsApp, işte Facebook Messenger, sosyal ağlar yöntemi ile yeni üyelere e, referans kodunuzu gönderiyorsunuz. Bağlantı gönderiyorsunuz. E, o arkadaş üye olduğu an hesabınızı zaten bir pi hesabınızda, sizin hesabınızda da bir yani bir pi e, e, tabii ben paylaşmıyorum. Ben daha önce paylaşımlarımı yaptım. Şöyle gelelim. Ee, onun haricinde burada size anlatabileceğim, orada sağ tarafta bir e, güvenlik kalkan işareti yüzde yüz yazıyor. Bu nedir? Bu e, bot olmadığını, robot olmadığını düşündüğünüz, sisteme dahil ettiğiniz arkadaşları güvenlik çemberi içinde tutup Pi'ye yardımcı olduğunuz için, Pi Network ağının güvenliğine yardımcı olduğunuz için size fazladan saatte sıfır nokta yirmi Pi kazanç sağlamanıza yardımcı oluyor. Evet, bunlar ince detaylar. Taş atıp kolunuz yorulmuyor arkadaşlar. Günde bir defa zaten bildirimi kapatmazsanız günde bir defa sizi uyarıyor. Yeşil tuşa bastığınız zaman ka- uygulamayı kapatsanız dahi, şöyle yapalım. İnternetinizi de kapatsanız dahi, ben şuradan kapatayım internetimizi. Kazanmaya üst köşede görüyorsunuz doksan sekiz küsur olan rakam artmaya devam ediyor. Kazanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Sadece e, aktif hale getirmek için günde bir defa o yeşil tuşa basarken internetinizi açıp bu sağ taraftaki yeşil basıp o dakikadan sonra e, şu şekilde kapatalım. Arka planda e, uygulamayı kapattınız. Şarj yemediği için e, arka planda e, kazıya devam ediyor. Size kazandırıyor. Arkadaşlar bu konu hakkında size e, yani başka verebileceğim bilgi var mı? Şu şekilde kısaca özet geçebilirim. Uygulama telefonun belleğini kullanan uygulamalardan değil. E, yani telefonunuzu yormuyor. yirmi, yirmi dört saatte bir bu uygulamaya giriş yapıyorsunuz. Kendi kazmaya başlıyor. E, yirmi dört saatin bitiminde bildirim yapıyor. Zaten o zaman girip tekrar başlatmanız gerekiyor. Yeşil tuşa basmanız gerekiyor. Sürekli e, mobil internetinizin veya Wi-Fi'nizin açık, açık olmasına gerek yok. Çünkü uygulama kazı süresince internete ihtiyaç duymuyor.
Şöyle söyleyeyim, e, ben günde e, yaklaşık e, şu an için elli pi kazanıyorum. iki günlük, iki üç günlük kazancım doksan altı pi, yüz pi'ye geldi. Eğer referans anlatmak istediğim son bir nokta var. Uygulamamızı tekrar açıyorum. Uygulamaya kayıt olurken e, lütfen e, benim referans kodumla kayıt olursanız e, bana da kazandırırsınız. E, bunun size herhangi bir zararı yok. E, Allah razı olsun. Eğer e, teşekkür mahiyetinde Yuki otuz sekiz e, kodumla uygulamayı telefonunuza yüklerseniz. Şuradan da göstereyim, yanlış yazım olmasın. Y büyük e, Yuki otuz sekiz yani davetiye kodu. E, davet yöntemiyle kayıt olabiliyorsunuz. Uygulamanın kurulumunda en sonunda invitation code, yani e, davetiye kodu, davet edenin kodunu giriyorsunuz. Yuki otuz sekiz yazıp kaydolursanız e, minnettar olurum. E, hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bu konuda değişik videolarımı çekmeye, e, paylaşmaya devam edeceğim inşallah.